Arkadaşlar selamlar. Soğuk ve karlı ortamımıza geri döndük. Öncelikle seriye verdiğiniz destekten dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok istendi, sevildi, beğenildi. Benim de hoşuma gitti işin açıkçası. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Videoyu beğenerek destek olursanız beni de sevindirmiş olursunuz. Şimdi dilerseniz oyunumuza geçiş yapalım. Sandbox modunda oynuyorduk bildiğim kadarıyla. Ve sadece dünyanın %4'ünü gezmeyi başarmışız. İlginç. Bu arada bak ben yorumlarınızı okuyorum ama şöyle bir şey var. Benim canım çok bu şekilde uyanmamamız gerekiyordu ama. Umarım hastalığım yoktur. Aa, şükür hastalığım yok. Yemeğim var mı peki? Ha, bunları yemeden önce. Ya sen nerede save alıyorsun? Sevgili oyun. Nerede save alıyorsun sen? Gaz lambasını alabilir miyim acaba? Ha, bu dışarı çıkıp ben nanayı yemeden önceki halim değil değil mi? Dışarı çıkıp nanayı yedikten sonraki halim. Abi o dışarısı nasıl bir faciaydı öyle ya. Değil mi? Çok felaketti yani. Gerçekten çok felaketti. Bu arada arkadaşlar yorumunuzu okumuyorum diye bir şeye kapılmayın sakın. Gerçekten yorumlarınızı okuyorum. Her birinizin yorumu benim için çok çok değerli. Eksik olmayın. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Benim bazen canım çok fazla oyun oynamak istiyor ve ben şey yapamıyorum. Hani girip bir bölüm çekip çekip çıkamıyorum. Oturduğum zaman bir iki bölümlük oynuyorum. Böyle 2 ya da 3 bölümlük. O da şey oluyor işte, sizin yorumlarınızı görmemiş oluyorum doğal olarak. Bak şuradaki hurda metali emmemişiz misal. Yani bu yüzden biraz geç görmüş olabilirim. Bu açıklamayı niye yapıyorum? 50 tane araba gördüm. Hiçbirinin bagajına bakmadım ya. Ve siz de bana kızdınız hatta. Bu arada tuvaletten su içebilirmişim. O gayet temiz, rafine suymuş içinde biriken de. Niyeyse içime sinmedi abi. Bak şimdi adamın bir hastalığı hastalığı belirecek. Sonra onunla uğraşacağız yani. O yüzden bir içime sinmedi işin açıkçası. Ve ben burayı kurutmuşum. Şu an saat kaç? Ya saat kaç derken günün bitmesine ne kadar var abi? Onu şeyden görebilirim değil mi? Şuradan. Karanlığın bitmesine 7 saat mi? Tamam, öldük. Öldük. Geçmiş olsun. Öncelikle bir su içip susuzluğumuzu giderelim. Abi sonrasında şunları yiyip yatacağım yani. Başka hiçbir seçenek yok. Çünkü gece vakti dışarı çıkmak istemiyorum abi. Gece vakti av olma durumumuz da var. Korkuyorum yani işin açıkçası. Oh, kutur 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 yedik. Kutur kutur yedik abi. Bir ateş yakıp aslında çay falan da demleyebilirdik. Neyse ben şey yapalım mı abi? Hadi bir delilik yapalım. Merak etmeyin, ölürsem de seri bitmez, baştan başlarız. Hadi bir delilik yapalım, çıkıp arabanın bagajına falan bakalım. Dışarısı ölümcül derecede soğuk değilse tabii ki. Çok büyük fırtına yoksa. Çünkü fırtınadan çıkıp buraya kendimizi zor attık zaten. Ve benim yön duygum mahvoldu abi, öyle söyleyeyim size. Fırtına var. Hayatta çıkmam bu havada.
Hayır, gitmeyeceğim de yani sadece şu evin etrafındaki araba nerede onu merak ediyorum. O bagaja bakılacak aga. O bagaja bakılacak. Ama evin etrafındaki arabayı göremiyorum. Neden? Neden? Hah, gördüm. Bu soğukta çünkü dışarı çıkarsam ben ölürüm muhtemelen. Evet, bagaja bakılıyormuş. Bakalım. Kumaş parçası. Anladım. Hayal kırıklığına uğradım. Bagajı da ben arabanın içi gibi doludur zannediyordum ya. Tüh. Neyse, eve girip paşa paşa uyuyacağız abi. Eve girip paşa paşa uyuyacağız. Ben burada mahsur kaldım bu arada, biliyorsunuz mu? Ben burada mahsur kaldım. Ve yorumlara göre bir köyü teğet geçmişim. Yani neredeyse köyü buluyormuşum abi, teğet geçmişim. Bilmiyorum arkadaşlar, oyunun haritasını bilmiyorum. İnanın eğer bilmiyorum oyunun haritasını. Bu da sıkıntı doğal olarak. Ben ne yapacağım abi şimdi? Sabaha kadar 6-7 saat burada oyalanırsam bu adam yorgun düşer. Bu adam yorgun düşerse de ne olur abi? Ne olur? Sabah hareket edemem. Hiçbir halta yaramaz. Nasıl bir aydınlık o ya? O zaman gidip yatalım ya. Sağda solda hiç yiyecek bir şey de yok. Öf öf öf. Nanaya geldik. Harbiden nanaya geldik. Artık yine ölümüne yürüyeceğiz bir yerlere de sonu ne olur bilmiyorum. Herhalde bu sefer ölürüz ya. Aha. Araştırmadığım bir dolap. Hadi bir çikolata bir şey. Tabii ki baş. Tabii ki. Evet, işte ben de bundan bahsediyorum. Oyun yavaş yavaş benim dilimden konuşmaya başladı. Dolap boş boş boş. Boş. Unuttuğum hiçbir şey yok mu lan? Kırmak için demir testere gerekiyor. Benim herhangi bir şekilde tost makinesini kırmak gibi bir niyetim yoktu ama. Abi bir şey diyeyim mi? Ben niye hiçbir şey unutmuyorum abi? Niye tam bir ölücü gibi lootluyorum? Ondan sonra da hiçbir şey kalmıyor elimizde tabii. Şurada kıvrılıp yatabilir miyim acaba? Muhtemelen yatamam. Yatağa gideyim uyuyayım da bari sıcaklık bonusu alayım ya. Evde her şeyi emmişim. Her şeyi emdiğim için maalesef yapabileceğimiz pek fazla bir şey yok. Allah rızası için biri beni kurtarmaya geliyor mu peki? Onu merak ediyorum ben sadece.
I could use this.
Evet. Bence de. Bunu kullanabilirsin. Yani neden gardolapta bir İskender falan saklamıyorsunuz misal? Et döner falan böyle. Değil mi? <laughs> Hiç yani soğukta mahsur kalacak adamın acıkacağını düşünmediniz mi? Ayakkabı gördüm bu arada. Polarlı kazak. Hafif ancak rüzgar geçiriyor. Bırak o zaman ya. Zaten benimki daha iyi muhtemelen. Daha kötüyse de bu arada oturup ağlarım. Bir saniye, ben önüme gelen her şeyi alıyorum da bunlar benim ne işime yarayacak hacı abi? Spor ayakkabıları ne yapacağım ben? İyi, bunu parçalarım. Umurumda olmaz.
Bunu parçalarım abi. Güzel, 5 saat kaldı. Bunu giyerim. Bu mu daha iyi, bu mu daha iyi? Bu daha iyi tabii. Giydiğim şeye bak. Yün çorap. Bu da yün çorap. Parçala bari yün çorap materyali elde edelim. Onunla da şey yaparız. Yün çorabı tamir ederiz falan filan. İyi, biz burada güzel oyalandık abi. Bir 4 saat kadar da uyur kendimize gelir yola çıkarız ya. Tamam, iyidir böyle. Son bir su içelim. Sabah kalktığımızda da artık son çikolatayı yer gideriz. Yapacak hiçbir şey yok çünkü. Hayır, iptal. Söndür ateşi. Yatak önünde. Uyu abi, 5 saat uyu. 5 saat uyu. Gündüz olsun artık, gündüz ne olur fırtına falan kopmasın. Ben bir yerleri bulayım. Ölmeden şey yapabileyim, tamam mı? Ölmeyeyim yani. Dışarıda yine rüzgar var. Kesin başımıza bir iş gelecek ya. Dışarıda yine rüzgar var. Şimdi durumum ne? Oldukça aç. Harika. Mükemmel. Abi 900 kaloriyle duracaksın artık ya. Ya da bak sana bir bilmem ne üzüm sodası da içireyim. 1200 kalori artık duracaksın abi 1200 kaloriyle, yapacak bir şey yok. Ne olur dışarıda fırtına falan olmasın. Gerçekten benim geri dönüşüm yok artık lütfen. Rica ediyorum. Aha, hava güzel. İnanamıyorum abi. Hafif bir rüzgar var, onun dışında güzel. Fırtınalardan falan kurtulduk. İşte gözümüzün önünü görebiliyoruz. Bu ayı mı o? Evet. Ayı. Bence biz gidelim. Ya bir ayıyla muhatap olmak isteyeceğimi zannetmiyorum şu an. Hani yakalanırsanız ölü taklidi falan yapın diyorlar da oyunda geçer mi o bilmiyorum. Söker mi bilmiyorum. Rüzgar var yalnız. Biraz rüzgar da az. Az önce orada da bir tane ayı vardı. Kardeş bak, buradaki yemek ikimize az gelir, ben sana söyleyeyim. Aslında ayıyı öldürebilirsem neyle öldüreceğim? Ayıyı kafasına mı vuracağım? Böyle bir fırtına yok yalnız ya. Ben rüzgar çok zarar vermez dedim de rüzgar kesin beni mahvedecek. Abi bir saniye, arka kapı da açılıyormuş. Ben hıyar mıyım abi? Basit yün şapka. Ya yün şapkayı ne yapayım? Bana bir pide falan ver. Pide. İstediğim basit bir şey de değil ha. Pide pide. Abi. Abi geyikler, gergedanlar falan. Ölüme doğru gidiyoruz herhal. Hocam ne yapalım? Şöyle o zaman ufak ufak gidelim ya. Ne yapalım? Teslim olacaksın yani. Yapacak pek fazla bir şey yok işin açıkçası bu noktada. Üşümeye falan da bakmak istemiyorum. Çünkü köpek gibi üşüyorum muhtemelen şu an. Arka tarafta ayı var. Oradan gidemem. O yüzden mecburen bu yolu tercih edeceğim. O öndeki ayı mı kurt mu? Önde bir şey vardı az önce, fark ettiniz mi bilmiyorum da.
Hocam ayı mı o? Kurt lan. Kurt babuş o, kurt kurt. 2 gün şu evde kaldık, çektiğimiz çileye bak. Ayısı kurdu, hayvanat bahçesine çevirdiler ortalığı ya. Kurt o galiba. Hayırlı işler babacım, ne diyeyim? Host! Host! Host be ya! Host! Host! Gelme! Gelme lan üstüme! Meşale yakmam gerekiyor. Kibrit yakmam gerekiyor da ben kibriti kuşanana kadar. Host be ya! Koşmayacaksın oğlum. Korkuların üstüne git diyorlar da. Koştur musun? Hoş. Tst. Tst. Yoluna bak bakayım. Hoş. İt seni. İmdat. Bak gelme var ya. Şşş. Hoş. Geliyor. Vallahi geliyor. Gelme yakarım. Yakamazmışım. Yemedi pampa. Pampa yemedi. Pampa yemedi. Pampa yemedi. Kullan. Levye mevye vur vur. Abi vursana. Vur lan vur. Abi neye basacağız? Neye basacağız? Neye basacağız? Öldük mü? Ağzımıza sıçtı sanırsam. Anlıyorum. Anlıyorum. Sanırsam ağzımıza sıçtı arkadaş. Galiba ağzımıza sıçtı. Gaz lambamı alır giderim. Medeniyet öğren azıcık. Medeniyet öğren. Aşağıda bir şey düşürmüşüz. Ölürken bir şey düşürmüşüz. Bu ne? Araç kiti düşürmüşüm ya. Azıcık medeniyet öğren. Hoş dediğin zaman gitmen lazım ya. Hoş bile değil. Hoş düşün yani, kibarlığa bak. Kutumda büyük hissedemiyorum artık. Öleceğiz. Donuyoruz zaten. Kanama manama var. Giysileri yırtık pırtık etti. Pee, Allah kahretmesin seni mi? Meşale falan da yapamadım ki. Korkuma crafting ağacına da erişemedim. Pe Allah kahretmeye ya. Bir tarafta kurt, bir tarafta ayı. Bahtsız bedevi miyim lan ben? Soluklan abi, soluklan. Öleceksin zaten. Soluklan, boş ver. Abi bak, yola çıkarsak, yolu takip edersek illaki bir yere gideriz değil mi? Yani şimdi mantıklı düşünelim. En yakın yerleşim yerine milyonlarca ışık yılı uzakta olamayız. Şuradan gidersek belki bir şeyler olur.
Hadi bakayım iç şunu. Gerçi senin içmen bir şey ifade etmiyor yani. Hani adam şey sorunu çekmiyor abi. Açlık susuzluk sorunu çekmiyor. Adam donuyor. Eksi 27 derece mi? Öldük ki. Evet, o kurt botu motu parçaladı. Biz öldük bence, ben size diyeyim. Belki bir ev mev bulurum. Belki kasaba bulurum. Belki İskender kebap dükkanı bulurum. Değil mi? Zaten kışın zorlu şartlarında eksiğimiz tek şey nedir abi? Nedir? Kebap dükkanı. Uzun viraj mı? Öldük. Uzun virajsa öldüm ben. Bagaj. Aha. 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 Tabii hepimiz bagajımızda zaten çikolata taşıyoruz değil mi arkadaşlar? Burası boş, bir de arkaya binelim. Gazete. Güzel. O zaman yolda böyle bir tane bir yığınla araba vardır abi. O yığınla arabaların oraya geçeriz. Bu arada bu benim sağlık barıymış. %68 şu an için bir şey yapmama gerek yok herhalde ya. Benim bildiğim yukarı doğru çıktıkça sıcaklık düşer. Bu yüzden aşağılardan gidelim. Şu an ciddi olmadığını söyle bana. Şu an bana ciddi olmadığını söyle. Kuşburnu. Çay yapılır, bir şey yapılır ya. Al kuşburnunu al. Al, öleceğiz zaten. Ne kadar motivasyonluyum değil mi? Aa abi selamun aleyküm. Muhtemelen sen de yanlış yola gittin. Meşaleyi ver. Öyle ya da saygısızlık etmek istemiyorum da şimdi. Ya hangimiz yanında yani cebinde 1,5 porsiyon döner möner taşımıyoruz? Niye bu böyle öldü anlamadım ki. Ay ay, biz nasıl öleceğiz acaba? Kenarda bir yerde durup ateş yakıp ısınmaya mı çalışsam? Biraz ısınıp sonra yoluma devam ederim ha. Nasıl fikir sizce? Bence olabilitesi var. Ama tam durup yolun ortasında ateş yakacağım. Bu direklerin oraya yine bizim eve gidiyor abi. Bir arpa boyu yol alamadık. Bir arpa boyu yol alamadık. Bu da yetmezmiş gibi kurt parçaladı. Kurt Türkçe anlasa sorun olmayacaktı da kurt Türkçe anlamıyor abi. Hoş dedim anlamadı yani. İngilizce ne demem gerekiyordu ki? Get up falan mı demem gerekiyordu? Ah ah.
Abi hayal kırıklığına uğradım desem. Şurada rüzgardan korunabiliyor olmam lazım. Bakar mısın kayanın bu yamacında? Mantıken burada rüzgardan korunabiliyor olmam lazım. Bence ben bir kendimi ısıtayım. Az önce yeşildi. Büyüteçle ateş yakarsam tabii ki başarı şansım sıfır. Şurada ben bir kendimi ısıtayım, bir su içeyim, bir şeyler yapayım yani öleceğim yoksa. Kitap mitap ne bulursam doldururum. Nasıl olsa son atımlık kurşunumuzu falan kullanıyoruz herhalde şu an. Tam emin değilim de. Son atımlık kurşundan kastım da şey zaten hani. Son gücümüz artık bu bizim. Artık son gücümüz yani. Bir şeyler başarabiliriz belki, inanıyorum. %91 şansla ateşi yakamazsa tabii ölüme terk edeceğim. O ayrı mesele de. Kamp ateşi 14 dakika. Sap. Ekle abi, ekle ekle ekle. Ekle. Oh tabii. Bir bitkisel çay yapıver. Bir bitkisel çay yapıver. İçelim abi, dinlenmişliğimiz gelsin. Şöyle bir yudumlayayım. Yorgunluk falan da alır abi. Kalori de veriyor. Güzel. Donmuş artıyor. Hafif yorgunluk var. Benim midemden gelen canavarca seslere aldırmayın. Benim midemde bir canavar yaşıyor galiba. Bilmiyorum. Çok garip sesler çıkarıyor arada sırada. Kendim bile korkuyorum yani. Gün ışığının bitmesine 11 saat zaman kalmış. Ver bakalım bir dal daha. Bir de çikolata bar yiyelim. Kuru ve gevrek. Bu susatmaz mı o zaman ya? Bir de su iç bakayım. Ne kadar içecek bilmiyorum ama. İçsin içtiği kadar. Meşaleyi yakıp elimde deli divane gibi böyle şey yaparsam, sallarsam muhtemelen kurtlar beni döver değil mi? Abi ayaktan almayacaksın soğuğu. Şu ayaktakini bir tamir edelim. Tamir 1 saat 30 dakika mı? Kesin öleceğiz. Abi tamir et. Sen tamir ederken ateş sönecek tabi. E biz de yolumuza devam edeceğiz canım. Yapacak bir şey yok. Maksat işte ayaktan soğuğu almayalım abi. Meşaleyi verir misin bana? Meşale. Meşale nerede? Flare falan değil abi, meşale. Kuşan. Tamam. Kamp ateşi falan şey yaptı. Süremiz de var. İyi dinlendik de. İyi iyi. İyiyiz ya, iyiyiz. İyiyiz. Biraz ağır taşıyor gibi hissediyor ama ağır mağır taşımıyoruz halbuki. Bu adam sürünüyor mu abi? Ben niye böyle yerden yukarıda olduğumu hissedemiyorum ya? Boyumuz ne? 1.10 falan mı?
Yük altında ezildik galiba. Abi yine evin oraya geldik. Dön dolaş evin oraya geldik de evin orada bir şey yok ki be. Gözünün yağını yediğim be. Evin orada bir şey yok ki be. Bitkin ama. Adam bitkin düşmüş. Eve gidip yatıp uyursam öleceğim zaten. Muhtemelen. Benim yeni bir yer bulmam lazım. Dur bari şu öndeki arabanın bagajına bakayım da eve gideyim yatayım, ne yapayım. Öleceğim abi, öleceğim ya. Nasıl bir mahsur kalmaktır bu ya. Nasıl bir mahsur kalmaktır ya. Bir kurt saldırması eksikti zaten. Bir kurt da saldırdı. Etrafta ayı da dolanıyor. Ha gelsin şimdi bir de ayı beni öldürsün. Tamam. Ha çok güzel oldu deyip şey yapayım. Bölümü sonlandırayım. Abi, posta kutusu lootlanmıyordu değil mi? Hayal kırıklığına uğruyorum yavaş yavaş. Hiçbir şey kalmadı ki o evde. Sadece sıcak yatak yani. Aha. Etraftan aslında kuşburnu falan topladık. Yani bilmiyorum, bir ölçüde olsa evde belki yaşama şansımız vardır ha. Ayı geziniyor aga evin etrafında ya. Ayı geziniyor ya. Benim de bahtıma. <sighs> Evin ortasında ayı geziniyor. Nasıl bir baht varsa ben artık bilmiyorum ya. Ama bu kadar da olmaz kardeşim ya. Basit yün atkı. Tamam, o bile güzel. Ağzımızı sararız. Neyse bir saniye. Şurada sen azıcık dinlen. Herif ölecek bu arada yorgunluktan yani. Yere bakması falan normal. Şu yün atkıyı giyiver. Abi burada bayılırsa ne olur ki? Sen şunu tamir et bir. Bitti bitti. Herif yorgunluktan bitti usta. Herif yorgunluktan bitti. Ne yapacağız? Eve girmeye çalışacağım abi. Eve girmeye çalışacağım. Başka çare yok. Eve girip tekrardan uyumam lazım. Ateş için biraz sap toplayayım ortalıktan. İyice ağırlık taşıyor zaten. Öldüreyim herifi. Parçala parçala, bir şey olmaz. Öleceğiz nasıl olsa. Bu kadar motive edersen bu adam olmaz ki ama. Abi yok ya, hayal kırıklığına uğradım şu an. Aynı yerde dönüp dolaşıp duruyorum ya. Aynı yerde dönüp dolaşıp duruyorum. Ya buradan ileride hiçbir şey yok. Onu anladım ben. Bir de kurt saldırdı. Tam oldu. Yalnız kurtun üstüne şeyle koşturmam efsaneydi bence. Çok efsaneydi yani. Hani bunu her manyak yapamaz. Kurtun önüne böyle şeyle koşturmak. Meşaleyle elde. Efsane bir şeydi ya. Koşamıyorum da. Bir de evin önünde ayı var. Madagaskar sanki. Hayvanat bahçesine çevirdiniz ortalığı. Bir rahat vermiyorsunuz ki.
Hocam az kaldı, az kaldı. Eve giriyoruz, bekle, az kaldı. Hiçbir şey yok. Yiyecek içecek hiçbir şey yok anam. Hiçbir şey. Çok pis öleceğiz ya. Hissediyorum. Ya vahşi hayvan saldırısı, donarak ölmek falan. Hepsi bunların çok pis de zaten. Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Buradan önce bir çiftlik daha vardı ya. Hafif bir ev daha vardı. Orada belki bir umut olabilir.